Büyük bir fabrikada Brühl'de. Almanya çapında da bazı bölgelerde var yani aynı fabrika. İşte bizim geçici sözleşmemiz vardı. İşte sözleşme süresi doldu. Sözleşme süresini dolduğu zaman o ayda, o günde işte çalışanların hepsini çıkış geldi maalesef. Süresiz anlaşmayı beklerken işte maalesef çıkış geldi. O iş konusundan işte öyle bir etkilendik.
Kaç kişi çıkardı sizi toplam?
Orada tamamıyla sözleşmesi biten herkesi çıkardılar.
Aşağı yukarı kaç kişi?
Hiç aşağı yukarı 200 kişiye yakın vardı. Yani çok büyük fabrika yani öyle ufak tefek bir fabrika değil. Onun dışında izin konuları çok sıkıntı oldu. Mesela ben memlekete gitmeyi düşünüyordum. İşte annemin akrabaları görmeyi düşünüyordum. Şu an artık sorunlar hani bir hastalık bulaştırırız, herhangi bir şey bulaştırırız diye biraz tedirgin kalıyoruz. Sınırlarda korkuyoruz. Ha, test isterler nasıl olur? Ayrıyetten kendi sağlığımız için de korkuyoruz. Hani öyle bir sıkıntı olmasın, kendimiz bir hastalanmayalım, yakınlarımız bir rahatsızlık duymasınlar. O konularda epey evet sosyal hayatımızı çok etkiledi yani. Her konudan bir de her konudan sosyal hayatımızı etkiledi. Gerekse çocukları görüyorum ben artık eskiye bakış maskelerle okula gidiyor. Çocuk artık yakınlaşma sorunu hissediyorum, böyle yakınlaşma sorunu yaşamaya başladı. Diğer çocuklarla sokulmuyor. Eskiden oynuyorlardı, şey yapıyorlardı. Artık bir mesafe korumaya bakıyorlar. İşte bir yakınlaşma konularından çocukları da ayrıyetten böyle psikolojik olarak da etkilediğini düşünüyorum.
Biz Nisan ayından beri itibaren yani mesela kendi bulunduğumuz ocağımızda, derneğimizde bütün aktiviteleri durdurduk yani. Bütün çalışmaları ve burada devletin, Alman devletinin yani bu konuda yapmış olduğu açıklamaları çok dikkate aldık ve çok önemsedik yani. Gerektiğinde derneğimizin içerisinde yani toplantıları iptal ettik. Bütün faaliyetleri iptal ettik. Bütün aktiviteleri ve buna nazaran yapmış olduğumuz aktiviteleri ve faaliyetleri ve Nachhilfe veya yani işte bütün faaliyet çalışmaları internet üzerinden, Zoom üzerinden yapmaya çalıştık. Toplantılarımızı dahi bile Zoom üzerinden yaptık. Yani devletin, Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu bu konudaki bütün Yani tekliflerini veya isteklerine aynı şekilde biz cevap vermeye çalıştık. Ve bizim için önemli olan o yani. Yani burada Almanya'nın da yani insan sağlığına ne kadar değer verdiğini yani ben gerçekten çok önemsiyorum. Yani Angela Merkel'in de yapmış olduğu yani açıklamaları da çok önemsiyorum. Ve kendisine yani gerçekten teşekkür ediyoruz yani. Ailece biz 14 gün Covid'e yakalandık. Ve devletin bize vermiş olduğu talimatlar gereğince o doğrultuda evden çıktık veya çıkmadık. 14 gün evde kaldık yani. Ve hiçbir sıkıntı yaşamadık. Biz yani sivil toplum örgütü olarak bu tür yani devlete yardımcı olmaya çalıştık. Hatta ve hatta mesela Türkiye'de Kızılay gibi burada da Rote Kreuz yerlerine biz buradaki derneğimizdeki hanımlarımız maske yaparak yani yardımcı olmuştur ve hibe etmişizdir yani. Yani evde oturmaktan değil, evde oturup maske yapıp yani Kızılay yani parantez içerisinde Rote Kreuz'a verdik. Yani oturup hizmetin sadece bir yerlerden değil, yani bize de düşen görevleri yapmamız gerektiğini düşünerek biz yani olaylara bakıyoruz ve çok da güzel de oldu yani.
Şu anda bizim için bir sıkıntı yok. Çalışmaya devam ediyoruz. Kapanma olayı da yok. Ama yalnız ileride ne olabilir onu bilemiyoruz. Çünkü diğer esnaflar kapatacak. Haliyle bizim müşteri potansiyeli de azalma gösterebilir. Yani herkes birbirine bağlı. Bekleyeceğiz. Evet, çevremizde Covid'den <clears throat> vefat eden oldu. Ama şu anda iş yerlerinde herhangi bir azalma tabii ki bayağı oldu. Komşularımızdan bu Covid olayından etkilenen bayağı bir firmalar var. Çoğu kapandı. İşsiz kalan arkadaşlarımız da var. Şu anda teşvik falan yok bizim için. Diğer esnaflara duyduğum kadarıyla verilmekte.
Efendim, Kovid-19 ilk başlangıçta bütün şirketleri, bütün firmaları etkilediği gibi bizleri de etkiledi. Fakat daha sonra gıda sektöründe toparlanma meydana geldi ve artış sağladık. Şu an için gıda sektöründe Kovid-19'dan etkilenmiş durumda değiliz. Gayet iyi gidiyor şu an için. Tabii ki başka iş alanında çalışan firmalarımız etkilenmiştir.
Gayet tabii ki çevremizde işten atılan, kapanan iş yerleri var Kovid-19'dan dolayı. Dolayısıyla etkilenen sektörler arasında gastronomi, yani restoran bölümünde etkilenen bayağı firmalarımız var. Oradan işten çıkan çok arkadaşlarımız var. Etkilenen insanlar var mutlaka yani. Temenni ediyorum, diliyorum ki yakın zamanda bundan kurtuluruz inşallah. Arzu ve temennim budur.